Evet, Karınca Atlasım'ın bir kanalına daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, tüpteki suyu biten messor kolonimin transferini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi tüpte su kalmamış durumda. Birkaç gün daha idare edebilirler muhtemelen çünkü pamuk hala nemli. Öncelikle şöyle koloniyi göstermek istiyorum. Medyalar ve majorlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Major yok gerçi şu an ama medyalar çıkmaya başladı. Ben öncesinde şöyle bir tüp hazırlamıştım. Routları bir kenara alayım. Çok yer kaplıyor. Ben öncesinde şöyle bir tüp hazırlamıştım. Deney tüpünün yaklaşık üçte ikisi kadar. Şimdi ben transfer için şöyle bir aparat kullanacağım. E, çoğu karınca hobisiyle alakalı ekipman satan yerlerde zaten var bundan. Yaklaşık yirmi beş elli lira bandında fiyatlar. Eğer derseniz ki ben bundan almak istemiyorum, tabii ki istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz ya ben tercih etmiyorum çünkü ekipmanım var. Fakat yani bu şekilde bile yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Öyle diyeyim ben size. Fakat benim ekipmanım olduğu için ekipmanla yapmayı tercih ediyorum. Yine aynı şekilde hortumla da yapabilirsiniz. Yine hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle çok fazla sarsmadan ucunu soktuk. Şöyle tamam. Şimdi e, transferin gerçekleşmesi için e, muhtemelen e, çok uzun bir süre. Genellikle uzun oluyor. Bilemem tabii bunu. Bir iki günde de oldu oluyor. Bir iki saatte de oldu oluyor. Bir iki haftada da oldu oluyor. Şimdi burayı karanlıkta bırakıyoruz. Buradan uzaklaşmak isteyecekler. Hem nemden dolayı hem de ışıktan dolayı karanlık olan ve nemli olan yere gitmeyi tercih edecekler. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi burayı karanlık bırakıyoruz. Burada su bittiği için hem nemden dolayı hem de burası aydınlıkta olduğu için karanlık olan tarafa gitmeyi tercih edeceklerdir muhtemelen. Bir hareketlilik olduğu zaman yine kayıt altına alırım. Biraz koloniyi göstermek istiyorum. Bu kadar, dediğim gibi hatırlarsanız birkaç gün daha dayanırlar demiştim. Şu anda transferi gerçekleştirme sebebim de gördüğünüz gibi tüp çok kirli. Maalesef bu durumda yapabilecek hiçbir şeyim yok. Tüpün kirliliğini ya bir pamukla, nemli bir pamukla temizlemem gerekiyor. Fakat koloniyi hiç rahatsız etmek istemiyorum. <clears throat> Şöyle biraz daha yakından.
Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi transfer gerçekleşmeye başladı. Yavaş yavaş yumurtalar ve pupalar buraya getir getiriyor işçiler tarafından. Asetat kağıdını biraz çekeyim. Gördüğünüz gibi beyaz şeyler pupalar ve yumurtalar. Yavaş yavaş kraliçe ve diğer işçiler de muhtemelen buraya gelecektir. Transfer tamamlandığında yine bir tur daha çekerim. <clears throat> Sanırım kraliçe de geçti. Evet, gördüğünüz gibi kraliçe de yeni tüpünde yerini aldı. Bu arada bu pupanın da çıkmasına az kalmış gördüğünüz gibi. Evet. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Aradan yaklaşık iki gün geçti. Ve transfer tamamlandı. Gördüğünüz gibi eski tüp. Bir tane bile tohum bırakmamışlar. Gayet rahat gözüküyorlar. Yeni çıkmış bir işçi görmekteyiz şu anda. Rengi tam oturmamış. Bildiğiniz gibi bu yılın sezonu kapanmak üzere. Yavaş yavaş kış uykuları başlayacak. Yine ben çekebildiğim kadar video çekerim. Muhtemelen kış uykusu hakkında video çekeceğim. Kış uykusu hakkında da kısaca bahsetmek gerekirse koloni kendini sıfırlaması için, dinlenmesi için ee, bir yıl boyunca belli bir sürede dinlenmeleri için kış uykusuna yatırıyoruz. Kış uykusuna yatırmadan önce de gerekli beslemeleri yapıp o şekilde yatırıyoruz kış uykusuna. Gördüğünüz gibi şu üçü yeni çıkmış. Ve yine çıkmaya da devam ediyorlar. Pupalar, yumurtalar dolu. Evet. Bir videomuzun daha böyle sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.